Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melisa. Hemen konuya girmek <laughs> istiyorum. Biliyorsunuz diyetteydim ve bayağıdır dediklerime dikkat ediyorum. Neredeyse 1,5 hafta falan oldu. Siz bu videoyu izlerken belki biraz geç olacak ama ben 1,5 hafta sonra tartıldım ve kilo verdiğimi gördüm. Üstelik beklediğimden çok fazla bir kilo vermişim. O yüzden çok mutluyum. Ne kadar kilo verdiğimi soracak olursanız da bu sabah tartıldım ve tam 1,5 hafta oldu. Ben cumartesi tartılacağım diyordum. Ama dayanamadım cumartesiye <laughs> kadar. Bugün perşembe ve tam tamına 3,7 kilo vermişim. Ve bu inanılmaz bir şey. Çok mutluyum. Yani şöyle söyleyeyim. Ben her zaman diyordum işte sütüm azalmasın, sütümün kalitesi düşmesin, onun için dikkat edeceğim. Yani benim için önemli olan kilo verme değil, sütümün kalitesinin düşmemesi vesaire diyordum. Zaten Aslan Aksa'yla gözlemliyordum dediğim gibi. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Yani çünkü zaten çocuk doymasa ağlar. Demek ki sütün kalitesi düşmedi. Süt de geliyor. Üstüne bir de kilo vermişim. Hem de 3,7 kilo. Bu gerçekten çok iyi. Ama şöyle bir durum var. Biliyorsunuz zaten ilk hafta herkes çok fazla kilo verir. Vücudundaki ödem gider, işte ne bileyim su gider vesaire. Ama ondan sonra kilo verme olayı biraz yavaşlar. Bakalım bundan sonraki haftalarda ne kadar kilo vereceğim. Önemli olan bu. Ya da verebilecek miyim? Ama biliyorum ki ben her zaman benim başıma gelmiştir bu. Ben çok hızlı kilo aldığım gibi çok hızlı kilo verebiliyorum. Bu benim şansım bence. O yüzden bu 1,5 haftayı böyle 3,7 kilo ile kapattığım için gayet mutluyum. Artı şöyle bir şey var. Yani yemek de yiyorum. Gerçekten yemek yiyorum. Tüm öğünlerimi yiyorum neredeyse. Ama işte çocuk olduğu için, bebek olduğu için hiç oturmuyorum. Yani benim oturmam saat 2-3'ü buluyor. Aslında Aksa zaten 4'te yatıyor. Ben anca 2'de falan oturabiliyorum. 2'de işte onu bir saat daha böyle bir oyalıyoruz falan. İşte uykuya geçişi 3'ü buluyor. Uyandı. Ondan sonra 4'te falan yatıyor. O yüzden ben saat 2'ye kadar falan hiç oturamıyorum. Sürekli ayaktayım. Tabii muhtemelen bunun etkisi vardır. Spor yapmıyorum ama bence bunun etkisi kesinlikle var. Çünkü çok hareketliyim evde. Gerçekten asla hiç durmuyorum. Bir de bir önceki videomda bahsetmiştim size. Kendime asla hiçbir şey almayacağım. Eski kıyafetlerimin içine girmeye çalışacağım vesaire demiştim. Ama şöyle bir şey oldu. Ben tabii ki tartıldığım için o 3.7'yi de eksi olarak gördüğümde çok mutlu oldum ve kendime küçük bir ödül aldım. Aslında almayacaktım gerçekten. Hani o videoda çok kararlı konuşmuştum. Kesinlikle kendime hiçbir şey almayacağım eski kıyafetlerimin içine girene kadar. Ama baktım ki olmuyor. Gerçekten hani eski kıyafetlerimin içine girmeme daha var. Çünkü kıyafetlerimin hepsi ya X small ya XX small. Benim onları giyebilmem için daha bir en az 4-5 ayım var. O 4-5 ayda da ne giyeceğim? Gerçekten kıyafetlerimin hiçbiri olmuyor. O yüzden kendime şöyle küçük bir hediye aldım. Daha açmadım. Bunu tam 24 saat Balkonda beklettim. Şimdi sizinle beraber açacağım. Ben de bilmiyorum nasıl geldi. Umarım ürünler güzeldir. Çünkü bayağı bir hevesle aldım yani. Dediğim gibi tartıda o eksiği görünce direkt <laughs> elime telefonu alıp kendime bir şeyler alasım geldi. Ha şöyle bir şey var. Tartıda eksiği görmesem de zaten diğer videolarda da söylemiştim. Böyle sanki inceldiğimi hissetmiştim. Özellikle yüzüm falan böyle bir küçülmüştü sanki. Samet de diyordu ya senin yüzün mü küçüldü? Zayıfladın mı sen falan diyordu. Ben de ya yok yorgunluktandır falan dedim. Çünkü gerçekten bu kadar kilo vereceğimi düşünmemiştim. Neredeyse 4 kilo yakın kilo vermişim. Normalde diyet yapıp yani yediklerine dikkat eden, sıkı diyet yapan insanlar 2 haftada, 1,5 haftada 4 kiloya yakın kilo veriyor. Ama ben hem yiyerek kilo vermiş olmam beni gerçekten mutlu etti. Ama bu fazla uzun sürmeyecek bence. Çünkü dediğim gibi ilk hafta ödemler gitti. Bundan sonraki haftalar bu kadar hızlı kilo vermiş olmayacağım bence. Şimdi ben size neler aldım onları göstereyim. Hemen hızlıca. Aldıklarımın hepsi aslında aynı model. Bunları evde giymek için aldım. Zaten dışarı çıkamıyoruz. Şöyle bir tane bisiklet yaka siyah tişört aldım. Small medium bunun bedeni. Şöyle göstereyim ama o kadar büyük ki. Bilmiyorum, deneyeceğim. Ben bunları taytın üstüne giymek için aldım bu arada. O yüzden hepsini böyle boyfriend tarzında aldım. Hani taytın üstüne giyebileyim. Çünkü şu an <laughs> pantolon giymeye cesaret edemiyorum. O yüzden bu yazı sanırım tayt ve tişörtle geçireceğim. Bir de şöyle bir tişört aldım. Ay, evet bu da çok büyük. Bu da small medium. Bu da V yaka beyaz bir tişört. Gözüküyordur herhalde. Bu da bayağı büyük ama uzun olması beni mutlu etti ama umarım üstümde de güzel durur. Çünkü taytların üstünde giyeceğim için önemli olan her yeri kapatması. <laughs> Bir tane de kırmızı aldım. Gene aynı model. Bunun da bedeni aynı şekilde small medium. Hepsini fark ettiyseniz aynı model aldım. Çünkü dediğim gibi taytların üstüne giyeceğim. Evin içinde giyeceğim. Hani dışarı çıkarsak dışarıda da giyerim ama şu an için evde giyeceğim. Hepsini aynı model aldım. Bilmiyorum, beğendim ama dediğim gibi umarım üstte de güzel durur. Bir tane de şöyle bir tayt aldım.
Bunu medium aldım. Yani şöyle söyleyeyim, elim large'a falan gitmiyor. Bilmiyorum bu olacak mı olmayacak mı. Bunu diğer videoda söylerim zaten. Şu an deneyemeyeceğim. Ama elim large'a gitmiyor gerçekten. Hani şunları bile medium falan aldım ya. Bunların normalde X small small da vardı. 2-2 gidiyordu. X small small, small medium şeklinde gidiyordu. Ama normalde hep X small, XX small aldığım için o small medium'u alırken böyle içim bir cız etti. Ne yalan söyleyeyim. Hele ki şu tight'ı alırken medium. Çünkü bunun XX small da vardı. Yani bir içim cız etmedi değil yani şu medium'ları alırken ama yapacak bir şey yok. Beni şu aralar biraz idare etsin yeter. Bu da biraz sıkıymış, bilmiyorum. Umarım inşallah olur yani. Tekrar geri göndermek istemiyorum. Aldıklarım böyle. Bu da bayağı kalınmış bu arada ya. Bilmiyorum, yazın biraz terletebilir. Bakacağız. Bu da <clears throat> aldıklarım böyle. 4 parça ürün aldım. Hepsine ne kadar verdim biliyor musunuz? 95 lira verdim sanırım. 40 liralık bir indirimim vardı Trendyol'da. Trendyol'dan aldım bu arada. Ondan sonra işte 40 liralık indirimim vardı. Bilmem kaça geliyordu ama bana işte ne kadara geldi ya? 95'e mi geldi? 85'e mi geldi? Ne? Galiba 95'e geldi ya. Evet. Kargo ile beraber 100-105'e geldi işte. Yani 4 parça ürünü 100 liraya almış oldum. Bilmiyorum, iyi bence. Ama tabii ki dışarıda da hani dışarıya da çıkıp dışarıda da alsam gene bu fiyatları alırdım. Çünkü bu tişörtler çok esprisi olan tişörtler değil. Bir de normalde ben de bu tişörtlerin gerçekten her rengi, her yakası, her modeli var. Yani bisiklet yakası var, işte V yakası var, derin V'si var, kapalı V'si var. Her V'si, hani her modeli var ama mümkün değil, içine giremiyorum. Yani dar kalıbı var, bol kalıbı da var. Bol kalıpların içine giremiyorum. Bol kalıplar dar kalıp gibi olmayı bırak, <laughs> içine bile giremiyorum yani o derece. O yüzden şöyle bol bol giymek için kendime 3 tane tişört aldım. Umarım bunlar olur. Bir tane daha kargom geldi aslında ama onu şu an açmayacağım. Biraz bekleteceğim onu daha. Onlar dolmadı çünkü. Daha 24 saatini doldurmadı. Onu da Samet'e aldım. Samet'e doğum günü hediyesi aldım. Umarım beğenir. Çünkü çok güzel bir hediye aldım. Tam onun tarzında, tam onun sevebileceği bir şey. Ama onun daha vakti var. O daha 24 saatini doldurmadı. O yüzden onu yarın açacağım. Şimdilik böyle. Bir de kargo demişken size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Benim saçlarım şu aralar fark ediyor musunuz bilmiyorum ama inanılmaz böyle gür duruyor ve inanılmaz derecede uzadı. Normalde benim saçlarım işte zayıfladıktan sonra inanılmaz derecede döküldü ve çok yıprandı. Çok fazla böyle boya işleriyle haşır neşir olmadığım halde. Ama Bu aralar kendisini o kadar güzel topladı ki anlatamam ama bunun kendi kendine olmadı tabii ki bu. Bir ürün kullanıyorum ve onu da Trendyol'dan aldım. Onu da size bir ara göstermek istiyorum. Gerçekten o kadar etkili bir ürün ki ben onu daha önce kullanmıştım ama tam hatırlamıyordum etkisini. Yani bu kadar etkili olduğunu unutmuşum. Şu an aldım tekrar, 1-2 haftadır kullanıyorum ve 2 hafta olmasına rağmen kendisini inanılmaz derecede belli etti. Çok memnunum. Onu da size bir ara göstereceğim ama şu an oğlum uyandı. Ben onun yanına gidiyorum. Şimdi ben hazır aklımdayken size şu bahsettiğim ürünü de göstereyim. Şeye geldim. Banyoya geldim. Alayım ürünümü. Size şöyle koydum. Şimdi ürün bu. Bu ürün o kadar güzel bir ürün ki ben bunu neredeyse 2 haftadır falan kullanıyorum dediğim gibi ama gerçekten 2 hafta olmasına rağmen o kadar etki etti ki saçlarımda. Benim saçlarım zaten hem çok ince tellidir, hem çok dökülür, hem de çok sağlıksızdır. Ama bu ürün 2 hafta olmasına rağmen saçlarıma o kadar etki etti ki yani benim saçlarımın şöyle dolgun gözükmesi ve bu kadar uzun olması tarihte görülmemiştir. Ben bunu yaklaşık bir 15 sene önce falan kullandım. 15 sene önce işte okulu bitirdikten sonra saçlarımı direkt röfle yaptırmak istiyordum. Gidip röfle yaptırdım. Ama kuaför sağ olsun saçlarımı o kadar kötü yaptı ki. Yani öyle bir sarı yaptı ki daha doğrusu dışarı çıkmak mümkün değildi. Bir de pazar günüydü, hiç unutmuyorum. Saat böyle 7-8 sularıydı. Annem beni gördü zaten <laughs> şok oldu. Ondan sonra hemen dedi ki ben böyle mümkün değil dışarı çıkamazsın. Zaten ben de öyle dışarı çıkamazdım. Hemen bir açık kozmetikçi bulup böyle koyu renk alıp saçımı direkt aynı gün röflenin üzerine koyu renkle boyamıştım. Ondan sonra bana kuaför değil ya, boyayı aldığım kozmetik dükkanı bunu önerdi. O zaman böyle o kadar pahalı değildi tabii, böyle 20-30 lira bir şeydi. Tabii o zamanın parasına göre gene pahalıydı ama ben bunu aldım, kullandım. Bilmiyorum, o zaman hatırlamıyorum. Etki etti mi etmedi mi, saçlarımı toparladı mı gerçekten hatırlamıyorum. Neredeyse 15 sene oldu, belki daha fazla. İşte bunu son zamanlarda böyle Instagram'da işte herkes linklerini falan bırakıyor. Ne bileyim işte saçları inanılmaz uzatıyor, hacim veriyor, sağlıklı yapıyor falan diye böyle storyler atıyordu. Ondan sonra ben de girip Trendyol'dan şeyine baktım, yorumlarına baktım. Gerçekten öyle. Bir de daha önce de kullanmıştım zaten. Bir alayım dedim, hani ne kaybederim. Ben indirimden aldım bu arada. Ben aldığımda 65 liraydı. Şu an baktım 98 lira falan olmuş. 2 haftada neredeyse 40 lira zam gelmiş. Neyse. Ondan sonra aldım işte, dediğim gibi alır almaz zaten hemen kullandım. Normalde işte haftada bir falan diyor ama ben <laughs> haftada 2 kere yaptım. Yani 2 haftada 4 kere falan yaptım. Gerçekten çok iyi etkisini gördüm. Yani 2 haftada saç uzar mı ya da işte ne bileyim saç güçleşir mi bilmiyorum. Psikolojik de olabilir ama hani gözle görülen de bir gerçek var yani. Gerçekten saçlarım çok güzel oldu.
Ben bu ürünün gerçekten çok faydasını gördüm. Almak isterseniz siz de Trendyol'dan bakabilirsiniz. Dediğim gibi ben indirimli aldım ama şu anki fiyatı 98 lira. Siz de işte böyle favorilerime eklersiniz. İndirime girdiği zaman hemen kaparsınız. Bu arada <coughs> size yapısını da göstereyim. Şöyle bir vazelin gibi bir yapısı var. Bayağı bir yoğun. O yüzden bence bayağı bir uzun ömürlü gider bu. Bir de kullanırken dikkat etmeniz gereken tek şey biraz fazla yağlı olduğu için saçtan arınması biraz gerçekten zaman alıyor ve biraz yoruyor. Yani saçtan biraz zor arınıyor işin açıkçası. O yüzden böyle hani <laughs> alır almaz böyle saça boca etmek değil de daha böyle kontrollü şekilde kullanırsanız bence etkisini görürsünüz. Buna bir şans verin derim eğer saçlarınız hem dökülüyorsa hem de sağlıksızsa. Bu videom da bu şekilde olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Videolarıma beğenip abone olmayı da unutmazsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.